Easy go.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben H S S. Bugün gördüğünüz gibi son hesap altı yazdı. Bakalım ne çıkacak merak ediyorum. En kötü ihtimalle destansı çıkacak. Açıyorum ve Gale. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Gale çıktı. Ama Gale çıkmasına üzüldüm ya. Bu videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Son hesap ve karakter çıkıyor. Tara. İnanılmaz derece. Tara. Yok artık ya. Yok artık. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Yeah, hey, yeah, hey, <laughs> yeah, yeah.